Aman.
Şey değil mi ya bu? Yeni mezun, meslekte ilk iş günü.
Ay ne yapayım, olanlardan sonra ilk dersime gireceğim. Heyecanlıyım haliyle Serdar.
Heyecanlanacak hiçbir şey yok çünkü her şey zaten bıraktığın gibi. Öğrencilerin deli gibi senin okula dönmeni bekliyor. Öğretmenler biraz mahcuplar tabii. Bazılarına dedikodu o kadar tatlı geldi ki nasıl yüzüne bakacaklar bilmiyorum. Deniz hiç korkmuyor musun ya bu herif böyle bir yerlerden çıkacak diye aniden? Nasıl bulamadılar hala anlayamadım bir türlü.
Merhabalar. Deniz Hanım, Mehmet Emir'i bulduk.
Oh, şimdi onu konuşuyordum. Sonunda.
Ölmüş.
Nasıl?
Öldürülmüş. Bizimle emniyete kadar gelir misiniz rica etsem?
Bir dakika. Ben niye geliyorum? Siz onun öldürülmesinden beni mi sorumlu tutuyorsunuz?
Deniz Hanım, lütfen. Gidelim.
Ha sonunda.
Kusura bakma anca geldim.
Ben Görkem'i aradım ama telefonu kapalıydı. Sesli mesaj bıraktım. Bulduklarımdan sonra hemen harekete geçersiniz diye düşünüyorum. İzlediniz mi görüntüleri?
Biraz. Arkadaşlar da bakıyorlar zaten Deniz.
Evet. Ben de bakamadım, dayanamadım. Birçok kişi var. Canan'la Görkem de var.
on yedi. Bilişimdekiler tam on yedi kişi olduğunu söyledi. Mehmet Emir Gülsoy'un yüzü bütün görüntülerde zaten apaçık ortada duruyor. Bu sefer çok uzun süre hapiste kalacak.
Hep öyle söyleniyor ama.
Artık buradan kurtuluşu yok Deniz. Annesi de kendine geldi değil mi? Bunu da araştıracağız. Hem bu kartların yerini sana annesi söylemedi mi? Ha? O da demek ki annesi de bizim yanımızda. O yüzden elimizde gerçekten çok somut deliller var. İnan bana bu sefer çıkamayacak dışarıya.
Deniz.
Arkadaşlar, Mehmet Emir Gülsoy'un zaten eşkalini biliyorsunuz, yerini biliyorsunuz. Siz hastaneye gidiyorsunuz. Ben eve gidiyorum, alıyoruz. Hadi bakalım.
Bitti sonunda, bitti.
Bilgi vermelerini istiyor.
Gelebilir miyim?
Tabii. Gel gel. Başardın ha. Dedikleri doğru mu gerçekten Deniz? O kadar çok görüntü mü buldun? Hani bu adam aramızda dolaşıyor, inanılmaz. Sen iyi misin peki?
Sen nasıl oldun?
Kalın kafalılığım sonunda işe yaradı diyebilirim. Kulağım ağrıyor biraz. Uğulduyor işte ama geçecek dedi doktor.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol. Yani takip ediyormuş seni, izliyormuş, evine kamera koymuş. Her şeyden bu şekilde haberi olmuş.
Polis her şeyi buldu işte, inceliyorlar bilgisayarını falan. Benim evdeki kamerayı da buldular.
Yakalayacaklar. E peki ne yapacaksın bundan sonra yani?
Hayatıma devam edeceğim.
Peki beni affedebilecek misin?
Bazı şeylerin telafisi olmuyor be Murat. İyi olup olmadığını görmek için geldim. İyisin, çok sevindim. Bundan sonrası için de kendine dikkat et, olur mu? Tekrar geçmiş olsun.
Evet, ne oldu?
Baygın halde uyanmıyor. Solunumu yüzeysel, nabzı zayıf.
Ah be güzel oğlum, ne yaptın sen? Arkadaşlar Mehmet Emir'in oğlu Doruk, Yasemin gel çabuk. Ya, tansiyonu çok düşük, vücudunda eritemler var. Ee, midesini yıkamamız gerekebilir. Aldığı ilaçlar alerji yapmış galiba. Hadi çabuk, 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 çabuk.
Ee, nasıl oldu?
Odaya aldık. Henüz kendinde değil. Uyanmasına daha var.
Ama iyi olacak değil mi?
Zaman lazım. Midesini yıkadık. İlaç artıkları vardı, henüz mideyi geçmemiş. Erken müdahale ettik. Durumu iyi şu anda.
Oh, çok şükür.
Ne zaman görebiliriz?
Hemen değil. Yani biraz kendini toparlasın öyle. Hem Doruk da böyle isterdi değil mi?
Olanlarda hiçbir suçun yok ama burada yatan sensin. Senin hatan değildi. Sen benim tanıdığım en iyi insanlardan birisin. O yüzden lütfen iyileş.
Doruk, ben gitmek zorundayım. Tekrardan geleceğim.
Ne söylememi istiyorsunuz? Arabanın anahtarını aldım, onu ormana götürdüm, öldürdüm. Sonra anahtarı evime mi getirdim? Ya oradan aptal gibi mi duruyorum?
Deniz, sadece anahtarlar neden senin evinde bunu öğrenmek istiyoruz.
Bilmiyorum. Ben koymadım, biri koymuş.
Yani birisi evine girdi ve anahtarları gidip senin kitaplığına koydu, öyle mi?
Evet, ben koymadığıma göre öyle olmalı.
Deniz bak, herkes Mehmet Emir'in nasıl bir canavar olduğunu farkında. Senin yaşadıklarını da biliyorum. Eğer Mehmet Emir sana saldırdıysa ve sen de kendini korumak için...
Öyle bir şey olmadı.
Çevreyi biliyor musun? Kano yapıyormuşsun oralarda.
Ee, orada kano yapmak suç mu?
Deniz tabii ki suç değil. Sadece hikayeyi senin ağzından duymak istiyoruz.
Hikaye mi? Ne hikayesi Erdal Bey? Yapmadığım bir şeyi itiraf edecek değilim herhalde.
Peki. O sabah neredeydin erken saatlerde?
Evdeydim.
Kimseyle görüştün mü herhangi biriyle?
Hayır.
Hiç kimseyle görüşmedin mi? Yani ne bileyim komşularla konuşmadın mı? Kargo gelmedi mi? Yemek siparişi falan vermedin mi?
Hayır, kimse yoktu.
Deniz bak, beni çok zor durumda bırakıyorsun. Seni Mehmet Emir Gürsoy'u planlayarak öldürmek suçundan gözaltına almak zorundayım.
Ne?
Evet, ortada delil var. Adamın arabasının anahtarı senin evinden çıkıyor ve üzerinde kan lekesi var. Kan lekesinin de kime ait olduğunu bulana kadar seni bırakamayız. Bu kadar basit.
Ya şaka mı yapıyorsunuz?
Avukatını istiyor musun?
Erdal Bey.
Erdal abi. Bir gelmen lazım abi. Önemli bir şey var.
Tamam.
Gidelim mi? Gidelim.
Haberlerde gördüm. Geçmiş olsun.
Şimdi mi geldin desen o kadar haklısın ki. Senin başardığını duyunca çok utandım kendimden.
Utanma. Olan olmuş geçmişi değiştiremeyiz.
Deniz, ben sana teşekkür etmek için geldim. Çok uzun zaman sonra rahat uyumamı sağladın.
Keşke ben de uyuyabilsem.
Hala mı?
Bir de Mehmet Emir'in ölümünden beni suçluyorlar.
Yani yaptıysan seni anlarım. Yapmadıysan da keşke ben yapmış olsaydım derim ancak.
Yani birçok kadın bunu söylüyordur, düşünüyordur. Ben de öyle ama yapmadım tabii ki. Mehmet Emir nasıl yaptıysa bilmiyorum ama evime deliller yerleştirmiş. Adam sanki ölürken beni de öldürmeye çalışıyor gibi.
Ya onun nasıl bir canavar olduğunu, neler yapabileceğini sadece biz, kurbanları bilebiliriz. Doruk'la ilgileneceğim, hiç merak etme. Herhangi bir şey gerekirse de lütfen beni ara.
Ha, Deniz hocam, Arif ben.
Ne oldu Arif?
Ben Kayıkhane'nin yakınlardayım. Polisler geldi buraya, Mehmet Emir'in arabasını bulmuşlar. Erdal Amiri konuşurken duydum, bir kolye bulmuşlar galiba. İyice bakın, Deniz Sungur'un olabilir dedi.
Nasıl bir şey? Sen görebildin mi?
Valla böyle kuşlu bir şeydi. Ben haber vermek istedim size. Polisler gelebilir.
Tamam, sağ ol Arif. Nasıl ya? Nasıl?
Nereye geldik? Ne yapacaksın burada?
İki dakikalık bir işim var. Bekle sen.
Onun evi mi burası? Bak artık saçmalıyorsun. Yakalanırsak her şey mahvolacak.
Yakalanmayacağım.
Selam.
Selam.
Nasılsın diye merak ettim öyle.
Hmm. Gergin ve huzursuz.
E normal. Haklısın. Peki seni bu ruh halinden çıkarmak için ne yapabilirim?
Mehmet Emir'i yakalayıp hapse atabilir misin?
Yok canım, o beni aşar ama eğer sohbet etmek istersen bir kahve ısmarlayabilirim.
Hadi gel, evde kahve var, gel.
Ya dışarıda içelim be. Hem böyle hava alırız, ne bileyim, açılırız biraz.
Tamam. Geldim. Efendim?
Deniz neredesin? Bizim seninle tekrar konuşmamız gerekiyor.
Bir süre uzaklarda olacağım Görkem.
Bence öyle yapma. Sen gel bizim yanımıza bir konuşalım. Sonra nereye istiyorsan gidersin.
Deniz Hanım. Merhaba, bakın ben Erdal Komiser. Bu yaptığınız şeyle bizi zor durumda bırakıyorsunuz Deniz Hanım.
Yapmadığım bir şey için cezalandırılmak istemiyorum.
Deniz Hanım, bakın yeni deliller var. O yüzden emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Bizi çok zor durumda bırakıyorsunuz.
Bir de benim durumumu düşünün. Ne delil bulduysanız onlar beni suçlu göstermek için koyulmuş şeyler. Belki katilin, belki de Mehmet Emir'in. Cinayeti kim işlediyse şu anda serbestçe geziyor ve ben o yüzden gelmiyorum.
Her yerde seni arıyorlar. Fazla zamanımız yok. Ne yapacağız?
Sen yeterince uğraştın, başın belaya girsin istemiyorum daha fazla.
Bunu konuşmasak buradayım işte. Anlat.
Biri var. Yani ya Mehmet Emir mezarından benimle uğraşıyor ya da başka biri, bilmiyorum.
Mehmet Emir'i öldüren kişi.
Belki de biri evime girmiş. Kolyemi çalmış, anahtarı bırakmış. Yani beni suçlu göstermeye çalışıyor. Yakınlarımda biri var ama kim onu bilmiyorum. Neden burada buluştuk?
Deniz, dediğin adam bu olabilir. Doruk'u tanıyor, Doruk da onu tanıyordur belki.
Seninle konuşmamız gerekiyor.
Polis seni arıyor biliyorsun değil mi? Gelin. Uğurlu gömleği. En sevdiği giysisiydi. Şimdi morgda çürüyor. Zeynep'le Ayaz gelecekler. Ben de çıkacağım onlar gelmeden.
Bir adam var. Babana yardım ettiğini düşünüyoruz.
Nasıl bir yardım?
Babanı ben öldürmedim Doruk. Ya o adam yaptı benim üstüme atıyor ya da öyle sanılsın diye babana yardım etti, bilmiyoruz.
Doruk.
Tanımıyorum, hiç görmedim.
Bu adam kötü biri Doruk.
Ne olsun, ne yapayım? Annem bunu babama almış. En sevdiği kitabın ilk baskısı. Hiç ellettirmezdi, en özel eşyasıymış. Öyle derdi yani. Ondan sonra ben bakacakmışım. Bana ne bıraktı peki? Umarım cehennemde yanıyordur ve bunu görüyordur.
Yalan söylüyor.
Belki de o yapmıştır. Adamın eşyalarını yakıyor, nefret ediyor ondan.
Nefret etmek de haklı. Ama Doruk'un böyle bir şey yaptığını sanmıyorum. Adamın fotoğrafını gösterdiği zaman bir durdu bence, tanıyor. Bütün bu olanlardan sonra artık sonunda yalan söyleyeni anlayabiliyorum galiba.
Özür dilerim. Her şey için çok özür dilerim. Sana çok kötü bir abla oldum. Ama seni çok seviyorum Deniz.
Hadi gidelim. Nereye? Doruk'un yakmadığı bir şey kalmış mı ona bakmaya.
Ne arıyoruz?
Bilmiyorum, herhangi bir şey. Kartpostal, yazı, mektup. Bu adamı Mehmet Emir'e bağlayacak herhangi bir şey.
Deniz burada.
Cem Görgün. Bakalım kimmiş?
Cem Görgün burası.
Kime gelmiştiniz? Hanımefendi.
Merhaba Cem.
Pardon, kimsiniz?
Numara yapma Deniz ben. Çok iyi biliyorsun.
Tamam Gülşah, çıkabilirsin. E kapıyı kapat lütfen. Ne istiyorsun?
Bir şey öğrenmek istiyorum. Onu sen mi öldürdün yoksa beni suçlamasında yardım mı ettin sadece?
Sen neden bahsediyorsun?
Yasemin, bir insan neden böyle bir şey yapar?
Bilmiyorum ki Denizciğim. Yani normal bir insan Mehmet Emir gibi bir tecavüzcüye neden yardım etsin?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Onun saklamaya çalıştığı çantasını neden taşısın mesela?
Her türlü bu iki sorunun cevabı da aynı yere çıkıyor. Mehmet Emir'in elinde bir şeyler var.
Tamam hadi. Çıkın odamdan. Hadi.
Buraya geldim çünkü Mehmet Emir gibi bir tecavüzcüye yardım etmenin bahanesine yüzüme bak söyle istedim.
Tamam. Yeter. Ben bu okulun müdürüyüm. Saygın bir insanım. Benim adımı öyle biriyle, bir tecavüzcüyle anamazsınız.
Onu sen öldürdüysen benim suçlanmam işine gelir.
Ben polisi aramadan çıkın gidin şuradan. Hadi.
Polis gelmeden gidelim.
Çağırmayacak polisi. Sakladığı bir şey var. Bu adamda Mehmet Emir'e benzeyen bir şey var.
Mehmet Emir'e zoraki yardım etmedi diyorsun.
Bilmiyorum. Bunu ancak bu adamı daha çok araştırarak çözebiliriz.